Değerli K G T V izleyicileri, Trabzonspor Beşiktaş maçını konuşacağız Maraton Ayağı programına hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Onur, hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoca değişikliğine giden Trabzonspor lige iyi başlayan ve iyi giden Beşiktaş'ı konuk ediyor. Senin maç için genel görüşlerin neler?
Öncelikle Trabzonspor'la başlamak istiyorum. Trabzonspor Abdullah Avcı yönetimiyle yazın başından ligin bu haftasına kadar çok sancılı bir süreç geçirdi. Trabzonspor hem ligde istediği futbol oynayamadı hem de konferans liginde geçebileceği bir kuraya geçemedi ve Trabzonspor şu ana kadar çok zor süreçler geçirdi. Şimdi Abdullah Avcı'nın yerine Şenol Güneş geldi. Senle önceki programlarda konuştuğumuzda bizim adayımız Fatih Tekke'ydi ki ben hala onun gelmesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendisi hem gelecek vadeden bir hoca hem de oyun stiliyle Trabzonspor'un kadrosuna uygun bir futbol oynatabilecek bir isimdi. Şu an Şenol Güneş takımın başında. Tabii ki Şenol Güneş de tecrübesiyle birlikte iyi hocalık yapabilecek bir isim. Trabzonspor'u bugünlerinden daha iyi bir yerlere getirebileceği açık. Tabii ki onun da zamana ihtiyacı var. Ama yine de Fatih Tekke'nin gelmesi Trabzonspor için daha doğru olabilirdi. Tabii Şenol Güneş'le ilgili şu an bir çıkarım yapmak çok doğru değil. Bunu biraz zaman gösterecek. Ancak Şenol Güneş'in Euro iki bin yirmideki son performansını göz önüne aldığımızda Trabzonspor için Şenol Güneş'in gelmesi belli bir risk de barındırıyor.
Aslında baktığımızda Trabzonspor için sadece iki teknik direktör konuşuldu. Hem taraftarlar hem medya tarafından. Bunlar Şenol Güneş ve Fatih Tekke'ydi. Ben de zaten dediğin gibi Fatih Tekke'nin gelmesini istiyordum. Çünkü Türk futbolunda böyle hocaların önünün açılması lazım. Ya baktığımızda Şenol Güneş, Fatih Terim gibi isimler çok büyük teknik direktörler ama artık kendilerini geliştirebilecekleri ve Türk futboluna katabilecekleri çok bir şey yok. Çünkü böyle hocaların artık ne olduğunu, takıma neler katacağını hepimiz biliyoruz. Fakat Fatih Tekke'ye baktığımızda Fatih Tekke genç bir teknik direktör ve gelecekte vaat eden bir teknik direktör. Aynı zamanda Trabzonspor'un kadrosunda da genç isimler olduğu için Trabzonspor'la kanı da uyuşacaktı bence. Ondan dolayı ona fırsat verilse Trabzonspor için daha iyi olabilirdi. Tabii Şenol Güneş'e baktığımızda Şenol Güneş de çok büyük bir teknik direktör. Şu açıdan söylüyorum. Örneğin son çalıştırdığı Beşiktaş. Beşiktaş'a gelmeden önce Beşiktaş sürekli teknik direktör değiştiriyordu. Sergen Yalçın, Önder Karaveli.
Valerien Ismael de vardı. Bayağı bir teknik direktör değişmişti o arada.
Evet, fakat Şenol Güneş Beşiktaş'a geldiğinde Beşiktaş çok alt sıralardaydı ve geldikten sonra Beşiktaş bir yenilmezlik serisi yakaladı ve tüm derbileri de kazanmıştı. Fenerbahçe deplasmanda yenmişti, Galatasaray deplasmanda yenmişti. Yani büyük bir teknik direktör. Ben Trabzonspor'da başarılı olacağını da düşünüyorum. Ki zaten bir takıma ilk gittiğinde gittiği andan itibaren takıma bir şeyler katabilen bir teknik direktör. Trabzonspor'a baktığımızda Trabzon'da kadro kalitesi olarak iyi bir seviyede. Yani kadro derinliği de iyi bir takım.
Fakat Abdullah Avcı bu kadroyu oynaması gereken çok altında oynatıyordu. Çünkü Trabzonspor hiç hücum düşünmüyordu. Abdullah Avcı garantici bir hocaydı. Şenol Güneş böyle riskleri daha çok almayı seven, daha ofansif bir teknik direktör. Ben bundan dolayı Trabzonspor'un gol sorununu aşabileceğini düşünüyorum. Bu maçta aşabilir mi bilmiyorum. Çünkü Beşiktaş'ın sezon başına bu yana defansif bir zafiyeti var. Her ne kadar yeni gelen oyunculardan sonra biraz toparlansa da ondan dolayı bu maç mesela Beşiktaş'ın defansif olarak tavrı maçın gidişatını çok etkileyecektir.
Tabii Şenol Güneş'in ilk sınavını eski takımına karşı verecek olması da kendi açısından da önemli. Çünkü Beşiktaş karşısında alınabilecek bir galibiyet hem takımca hem de taraftarlarca Şenol Güneş'e olan güveni de arttıracaktır ve takımın da kendisine olan güvenini arttırmasını sağlayacaktır. Tabii ki şu anki form durumlarına baktığımızda Beşiktaş'ı yenmek pek kolay gözükmüyor. Bugüne kadar geldiğimiz maçlarda iyi bir performans sergilediler ve her maçta giderek üstüne koydular. Senin de dediğin gibi Beşiktaş'ın defansta hala sıkıntısı var. Her ne kadar Uduokhai'nin gelmesiyle birlikte defansta biraz daha derli toplu bir görüntü çizmiş olsa da, ama Şenol Güneş'le ilgili de şunu söylemek istiyorum. Eğer ki olur da bu maçta kaybedilirse Şenol Güneş'in çok da büyük bir kaybı olacağını düşünmüyorum. Sonuçta takımıyla çıkacağı ilk maç ve ilk sınavda Beşiktaş'a karşı oynamak da Şenol Güneş için bir yandan hem şans hem de şanssızlık.
Şimdi istersen muhtemelen on birlere geçelim.
Trabzonspor'un muhtemel on birine baktığımızda kalede Uğurcan Çakır, sol bekte Eren Elmalı, stoper ikilisinde Stefan Savic Denswil, sağ bekte Malheiro, orta saha ikilisinde Ozan Tufan Mendy, sağ kanatta Edin Visca, sol kanatta Enis Bardi, on numarada Orsic ve forvette de Simon Banza ile çıkmasını bekliyoruz. Beşiktaş'ın muhtemel on birine baktığımızda dört iki üç bir formasyonunda kalede Mert Günok, sağ bekte Svensson, stoper ikilisinde Paulista, Felix Uduokhai, sol bekte Masuaku, orta saha ikilisinde Gedson Fernandes Al Musrati, sağ kanatta Rashica, sol kanatta Semih Kılıçsoy, on numarada Rafa Silva ve forvette de Ciro Immobile ile çıkmasını bekliyoruz.
Beşiktaş'ın son maçına baktığımızda Beşiktaş'ın sıkıntısı kapalı defansları aşmakta zorlanıyor. Yani defansı kalabalık tutan takımları Beşiktaş biraz açamıyor. Yani eğer Abdullah Avcı olsaydı maç muhtemelen bir sıfır ya da iki sıfır bitecekti. O goller de biraz zor gelecekti. Ama şimdi maçın gol gollü geçme ihtimali daha yüksek. Çünkü ben iki takım da daha çok hücumu düşüneceğini tahmin ediyorum. Çünkü Trabzonspor'a baktığımızda ligde zaten çok gereksiz puan kayıpları yaptı. Beşiktaş'ta ise önümüzdeki hafta Fenerbahçe Galatasaray maçı olduğundan dolayı Beşiktaş Trabzonspor maçı Beşiktaş için bir fırsat. Çünkü rakiplerinden öne geçecek ve büyük bir rakibini yenecek. Bu da Beşiktaş için büyük bir fırsat olacak. Oyun olarak değerlendirecek olursak yine ben oyunun daha çok Masuaku ve Gedson üzerinden döneceğini düşünüyorum. Zaten bu iki isim Beşiktaş'ın en formda isimleri. Tabii yedekten João Mario hamlesi de maçın gidişatını değiştirebilecek bir hamle. Çünkü tecrübeli ve Benfica'da Rafa Silva ile uzun süre forma giymiş bir futbolcu. Ama Beşiktaş'ın maçta asıl yapması gereken Immobile'yi biraz daha aktif kullanabilmeli. Çünkü Sivasspor maçında topu ona çok fazla ulaştıramamıştı. Bu maç bunu daha iyi yapmalı. Bunu da Beşiktaş'ın atak organizasyonları belirleyecek. Bu maç Semih ve Rashica merkezi daha yakın oynamalı. Çünkü Trabzonspor'un beklerine baktığımızda defans olarak iyi oyuncular. Ortalarla da çok fazla oynamamalı. Çünkü hava toplarında da stoperleri iyi. Hem Savic hem Denswil. Ondan dolayı bu maç daha çok merkezden Immobile'yi defans arkasına sarkıtmayı denemeli. Fakat Trabzonspor'a baktığımızda ise Trabzonspor tam tersi. Daha çok kanatları kullanmalı. Zaten Trabzonspor'un en büyük silahı kanatlar. Trabzonspor'un zaten elinde kanatlar da çok iyi. Mislav Orsic, Edin Visca, Anthony Nwakaeme, Cihan Çanak. Dördü de çok iyi kanatlar. Tabii maç büyük ihtimal Visca ve Orsic başlayacak. Bunlar topu ileri iyi taşıyabilen futbolcular. Beşiktaş'ın da beklerinin defansif olarak biraz kötü olduğunu ele alırsak Trabzonspor'un kanatlardan atak yapması daha mantıklı.
Senin de dediğin gibi Trabzonspor'un bu maçta en büyük silahı kanatları olacaktır. Özellikle Edin Visca kapalı defansları aşmak konusunda iyi bir oyuncu. Tabii Edin Visca da artık eski formunda değil ama hala Trabzonspor'a hizmet edebilecek kadar iyi bir futbolcu. Ben bu maçta özellikle sonradan oyuna girerse Nwakaeme'nin de Trabzonspor'a büyük katkılar yapabileceğini düşünüyorum. O da aynı şekilde defansları birebir de çok iyi geçebilen, çok iyi bir çalım yeteneğine sahip olan bir futbolcu. Beşiktaş defansını açmak konusunda da Trabzonspor'a çok yardımcı olacaktır. Sana şu konuda da katılıyorum. Şenol Güneş bu maçta ve bundan sonraki maçlarda da Trabzonspor'a her zaman hücumcu bir futbol oynatacaktır. Ama şu aralar Trabzonspor defansının biraz formsuz olduğunu düşündüğümüzde ben bu maçta Beşiktaş'ı biraz daha önde görüyorum. Beşiktaş bu maçta Trabzon defansını biraz daha kolay aşabilir. Trabzonspor'un defans oyuncuları bireysel anlamda iyi isimler ama şu anda Şenol Güneş'in oluşturacağı yeni sistemle birlikte biraz daha alışma süreçleri olacak ve biraz da psikolojik olarak toparlanmaları gerekecek. O sebeple Şenol Güneş bu maçta hücumcu futbol oynasa bile Trabzonspor'un bu maçta defansına daha çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü Trabzonspor'un kadrosu gol atmaya müsait bir takım ama defans yapmakta biraz zorlanabilen bir takım.
Ya bence Trabzonspor ofansif sıkıntılarını çözerse defansif olarak da bir sıkıntısı kalmaz dolaylı olarak. Çünkü Trabzonspor defansı çok yoruluyor. Trabzonspor geride sürekli pas döndürüyor. Bu da defansı yoruyordu. Ama şimdi ben Şenol Güneş'in hiçbir zaman Guardiola tarzı geride pasla atak yaptığını görmedim. Yani direkt dikine paslarla hücum yapıyor. Ben bundan dolayı defansın yükün azalacağı için kendi işlerini daha doğru, daha düzgün yapabileceklerini düşünüyorum.
Evet, bir de son olarak skor tahmini alalım senden.
Ben maçın bir birlik beraberlikle biteceğini düşünüyorum.
Ben de maçın iki birlik skorla Beşiktaş galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Yorumların için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli K G T V izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.